Iho Ebrar hayırseverlerin yardımlarıyla yüzleri güldürmeye devam ediyor. Tanzanya'da kurban organizasyonu düzenleyen Iho Ebrar, insanların temiz suya ulaşımını sağlama ve bulaşıcı hastalıkları engelleme adına 8 köyde su kuyusu da açtı. Açılan su kuyularına köylüler büyük sevinçle yanaştı.
Şu ortalara da koy.
Iho Ebrar, 3 kıtada yardım faaliyetleri yürütüyor. Uluslararası Yardım Kuruluşu Asya'dan Avrupa'ya, Afrika'dan birçok bölge ve ülkeye yardım götürüyor. Iho Ebrar, Afrika'nın doğusunda yer alan Tanzanya'da yoğun faaliyetlerde bulundu. Önce kurban organizasyonu gerçekleştiren Iho Ebrar, sonra bazı köylerin ortak sorunlarından birine neşter vurdu. Uluslararası Yardım Kuruluşu Tanzanya'nın en büyük kenti Darüsselam'ın köylerinde insanların en temel ihtiyacı olan su sorunları için kolları sıvadı.
Sularını nereden sağlıyorlardı? Bir soru.
Köylülerin kilometrelerce uzaklıktan binbir türlü zahmetle taşıdıkları su probleminden kurtulmaları için hayırseverlerden toplanan yardımlarla su kuyuları tamamlanarak dualarla hizmete açıldı. Su kuyusunun başında heyecanla bekleyen köylülerin suya kavuştukları andaki büyük sevinç görenleri duygulandırdı. Açılışı ve temeli atılan su kuyularına ilişkin açıklamalarda bulunan IHO Ebrar Başkanı Doktor Abdurrahman Alpsoy, kilometrelerce uzaktan su getirmek zorunda kalan köylüler için açılan bu kuyuların hayati değer taşıdığına dikkat çekti.
Değil mi? Tamam ya, vasonga olsun. Allah hayırseverimizden razı olsun. Bu merhumlarına da, merhumelerine de Allah rahmet eylesin, mekanlarını cennet eylesin. Böyle bir sadaka-i cariye sayesinde hayırları daim olsun inşallah.
اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين.
Amin. Amin.